Ve öncelikli olarak Seyhan ilçemiz, kentimiz, ülkemiz ve başarabilirsek uluslararası düzeyde kadınları buluşturarak karşıma çıkan bir örneği kısaca söylemek istiyorum.
Seyhan Belediyesi'nin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi dokuz yılları e, stratejik plan çalışmaları kapsamında e, değişik katılım yolları, yöntemleri uygulayarak çalıştaylar düzenlemeye başladık. Şimdi ikincisini siz kadınlarla yapıyoruz. Seyhan'ın geleceğiyle ilgili, Seyhan'ın yönetilmesiyle ilgili fikirlerini almak üzere, katkılarını almak üzere bu toplantılarımıza devam edeceğiz. Katılım ve kapsayıcılık demokrasimizin temel bileşeni ve bizim düşüncemiz de belediyecilik anlayışımız, belediye yönetim anlayışımız olarak katılımcılık ve eşitlik temel noktadır. Ve bu noktadan, bu anlayıştan hareketle belediye hizmetlerimizi yapmaya, sizlere hizmet etmeye çalışmaktayız. Burada bulunan tüm kadınlar hepimizin bu ülkenin bugününe dair, geleceğine dair sözlerimiz var, fikirlerimiz var ve yapacaklarımız var. Bizi eve hapsetmeye çalışan, bizi sadece bir erkeğin eşi, kız kardeşi olarak gören siyasi anlayışa karşı cam tavanları hepimizin birlikte kırma kararlılığımız var. Bu sebeple bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Şunu da tabii bunu söylerken şunu da burada söylemeden geçemeyeceğim. Biz bu ülkenin kadınları olarak birçok Avrupa ülkesinden çok daha önce kadının en temel hakkı olan seçme ve seçilme hakkını almış ve gerek muhtarlıklarda, gerek belediye meclislerinde, gerek de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer almış Cumhuriyet'in kadınlarıyız. Geçmişimizden aldığımız bu miras son derece önemli. Bu mirasa sahip çıkan kadınlar olarak siyasette daha çok kadının var olması için de mücadeleyi el ele vereceğiz, birlikte vereceğiz ve güçlü olarak vereceğiz sizlerle birlikte. Bu mücadeleyi verirken geçtiğimiz seçimlerde, yerel seçimlerde Kadın belediye başkanlarının sayısı arttı. Hepimiz biliyoruz. Ama bu sayı yeterli mi? Yeterli mi? Çünkü bizim mücadelemiz yüzyılları aşan bir mücadele. Bu sayı hiçbir zaman yeterli olamıyor maalesef. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu haklar bize verildiğinde toplumsal cinsiyet eşitliği sıralaması diyelim veya kadının siyasete katılımı diyelim, yüzde ikilerdeyken ülkemiz bugünlerde, bu dönemde çok çok gerilerden seyrediyor. Bu verileri hepiniz biliyorsunuz. O zaman ne yapmak gerekiyor? Burada bu mücadeleyi yükseltmek gerekiyor. İşte bugün burada bu birlikteliğe, bu çalışmaya, bu çalıştayla birlikte başlama irademizi size gösteriyoruz. Biz siz kadınlarla Adana'nın değişik sivil toplumları, değişik kurumlarında bu mücadelenin içerisinde olan siz kadınlarla hep birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizim mücadelemiz toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayıncaya kadar kadının siyasal, sosyal, ekonomik, toplumun tüm alanlarında eşit temsilini sağlayıncaya kadar devam edecek. Ve biz de Seyhan Belediyesi olarak sizlerle bu yolu hep birlikte yürüyeceğiz, daima birlikte olacağız. Değerli yol arkadaşlarım, kadınların birlikteyken güçlü olduğunu çok iyi biliyorlar ve biz kadınlar bunu defalarca gösterdik. Bu çalıştayın, bu anlayışın bir başlangıcı olduğunu yeniden tekrarlayarak birlikteliğimizi devam ettirme arzumu altını bir kez daha çiziyorum. Evet, son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Hep birlikte bence bunu tekrar edelim bugünlerde. Soyadımız bizim kişilik hakkımızdır, dokunmayız diyelim arkadaşlar buradan. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyelim. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı etkin uygula diyelim arkadaşlar. Tekrardan katılım için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle, dayanışmayla kucaklıyorum hepinizi. Gösteriyor mu? Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok.
Yürekten kutluyorum Oya Tekin'i, Seyhan Belediye Başkanı ve tabii ki bu kutlamada öncelikli olan Seyhan halkı. Oya Tekin'i bu makama seçen, bu farkındalığı olan Seyhan halkı ve bugün burada bulunan da sizlersiniz. Bundan da ayrıca çok mutluyum. Şiddetten arınmış, eşit, özgür bir dünya ADANA için ve Seyhan için burada çalıştaydan çıkacak sonuçlar önemli. Yani biz yaşadığımız, yani yerelden başlar diyoruz ya eşitlik. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'ni e, stratejik plan üzerinden e, yerleştirebiliriz. Yerel eşitlik eylem planı üzerinden takip edebiliriz. Yani biz hayata geçirmek istediğimiz şeyleri e, en güçlü belgeleri nedir belediyelerin? E, stratejik belgeleri, politika belgeleri. Yerel eşitlik eylem planları, performans programları, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme gibi stratejik belgeleri üzerinden bir belediyenin işleyişini takip edebiliriz. Bakanlıkların, belediyelerin bütçe görmüyorsunuz arkadaşlar. Bütçelerin çocukları var mı? Onu da sormak lazım ve çocuk, ben bir meslek kursu düzenledim. Tamam düzenledim de ne oldu?
Heyecanımız yüksek, evet. Ee, aslında bugün ben çok heyecanlıyım çünkü Adana'nın ilk kadın belediye başkanı, Oya Başkanımız seçim döneminden itibaren aslında hep kadınların gözünde şunu hissediyorduk. Adana'ya bir kadın belediye başkanı. Ee, gerçekten çok yakıştı. Öncelikle kendisine bu nazik ev sahipliği için, bizi bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum ve bir alkış rica ediyorum. İlk defa bizler Seyhan Belediyesi'nde bu süreci beraber deneyimliyoruz. Katılımcı bir şekilde sizleri on yedi masaya ayırdık. Şiddet var, hukuk var, eğitim var, sağlık var, ulaşım var, e, toplumsal cinsiyet politikaları var. Bu tüm masalarda birer raportör arkadaşımız olacak. Bu raportör arkadaşlarımız sizin konuştuğunuz tüm konuları kağıda, kaleme not alacaklar ve bir tartışma ortamı ilerleyecek. Herkese eşit davranmak, hiçbir fark göstermemek gerçekten eşitlik midir? Bunu bir düşünelim lütfen.